Evet, karşınızda Proje 1 kolonisi. Aslında olayımız çok basitti. Proje 1 kolonisine proje atacağı ilk adımda destek olacak güzel bir kurulum yapmak. Evet, beslenme alanı ve test tüplerinin birlikte çalıştığı çoğaltıcılı bir kurulum. Ama işler düşündüğümüz kadar kolay gitmedi ve bu kargaşaya ulaştık. Nasıl ulaştık? Detaylarını birazdan yaklaşık 25 dakika izleyeceksiniz. Ama onun öncesinde bu açıklamayı yapmak istedim. Hiçbir şey kolay olmadı. İyi seyirler. Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Proje 1 kolonimiz için aldığım muazzam bir ürün göstereceğim size. Her eve lazım, kesinlikle almalısınız. Bir kahve makinesi falan diyormuşum. Şaka bir yana, başlıktan da gördüğünüz üzere Proje 1 kolonisi için 8 oda 1 salon muazzam bir formikaryum sistemine geçiyoruz. Bu bizim Proje 1 kolonimiz bildiğiniz üzere. Onun proje aşaması için atacağımız ilk adım olacak bu formikaryum düzeni. Gelin sizlerle, biraz duyuyorum sizde. Abi geç artık şu kutuya der gibisiniz. Proje 1 kolonimizi şöyle ileri alalım. Ve geçelim paketimize. Bu paket arkadaşlar ve bu sistem bana Enstor Türkiye, Enstor Turkey ya da nasıl isterseniz, nasıl söylemek isterseniz tarafından gönderildi. Ersin abiye de buradan ilgisi ve gönderdiği ürün için teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Sizlerin de huzurunda. Ben gördüğümde ona ulaştım, dedim abi bundan bana da bir tane, bundan dedim, bundan yapalım bir tane dedim. Sağ olsun kırmadı ve bana hemen açayım. Plexi yapılmış bir 8'li çoğaltıcılı formikaryum sistemi üretti. Bu normalde dörtlü bir sistem. Dörtlü çoğaltıcıya uyarlanmış bir sistem. Bana özel bir şekilde 8'li çoğaltıcılı halini yaptı. Şu paketten çıkarayım. Şöyle görebilirsiniz. Hemen şeyinden de çıkaralım. Patlayan poşetinden. Abi şu çok güzel bir his değil mi ya? Şundan bir metre patlatacaksın, hiçbir şeye gerek kalmayacak. Bütün stres, sıkıntı gidecek. Biraz ince işçilik yapmak istiyorum açarken, çizmek istemiyorum çünkü plexi bir formikaryum. Şöyle mimari falçatamızla girelim yan tarafından çizmeden. Buradan yırttık artık. Elimizle dalabiliriz. Ersin abinin zaten yaptığı çoğu ürünü size göstermişimdir galiba bu kanalda. Yaptığı işlerden gayet memnunum. Hatta bu Proje 1 kolonisinin üçlü çoğaltıcısı, eski videolardan hatırlayacağınız, onu da Ersin abiden temin etmiştim. Yine o göndermişti kendisi. Kullandığımız bazı suluklar yine ondan falan. Biliyorsunuz zaten. Gidip siz de gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz kendisinden. Tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum.
Ben şundan bir kurtulayım, sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, çıkardım havalı poşetten ve gördüğünüz üzere bayağı güzel tasarlanmış 8'li çoğaltıcıya uygun. Hatta şöyle göstereyim. Bir plexi formikaryum. Ve işte aslında şöyle beslenme alanı ve 8'li çoğaltıcı sistemi tek taraftan bağlanabilen bir düzen bu. Çok güzel oluyor yani mantık çok güzel işliyor. Şu kadarcık bir alanda 8'li çoğaltıcılı bir koloniye bakabiliyorsunuz. Benim görüyorsunuz 5'li çoğaltıcı olayı biraz geniş yer kaplıyor. Şöyle bazı dekoratif ve işte yemlik tarzında şeyler göndermiş sağ olsun. Burada da yine tüplerimiz için hazırlanmış tüp tıpalarından göndermiş. Burada da yine sağ olsun tüpler göndermiş. Burada bir tane hazır suluklu tüpümüz var ve kraliçenin olduğu tüp var. Onların takılacağını hesaba katarsak bize 6 tane daha suyla hazırlanmış tüp gerekiyor. Buradan 6 tüpü çıkarıyorum hemen. Şöyle 6 tane tüpü çıkardım. Yapacağımız şey bunlara suyla kurulum yapmak. Ardından da buradaki iki tane içinde çok işçi bulunan ve içinde su bulunan ve ayrıca kraliçe bulunan iki tüpü de buraya takmak. Kalan tüpleri beslenme alanındaki işçileri ve çoğaltıcıdaki işçileri de direkt buradaki beslenme alanına bırakacağım ve onlar alışacak ve yerleşecektir diye tahmin ediyorum. Sistemi şöyle bir daha göstereyim. Hatta şu başlıkları da takalım beraber. Sonra ben direkt test tüplerini hazırlamaya geçeceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hemen tıpaları buraya yerleştireceğiz. Ardından da test tüplerini buraya takacağız. Çok basit bir sistem ama çok işlevsel bir geldi bana. Bir hatası, bir kusuru, bir şey varsa da yine Ersin abiyle o rahatlığımızın olmasını seviyorum ben. Ersin abi diyor ki bana söyle Arif. Yani hani şu böyle olmuş, şu şöyle olmuş. O yönden açık, fikirlere açık olması benim hoşuma gidiyor şahsen. Çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Biz bunu aslında bildiğiniz üzere belki Ytong formikaryumlarda bu sistemi kullanıyoruz. Bazı formikaryum dizaynları görmüş olabilirsiniz. Üstten formikaryumuna bağlı beslenme alanı sisteminde Ytong formikaryumlar kullanıyoruz hala hazırda. Bu da onun test tüplü sistemi. Test tüpü benim için çok kullanışlı oluyor. İşte su basması ya da başka bir sıkıntısı olduğu zaman sadece bir tüpü değiştirme sistemi. Özellikle Proje 1 kolonisinde yakın geçmişte deneyimlediğim için test tüplü devam etmek istedim Proje 1 kolonisinde. Proje 2 ile ilgili de Ytong bir şeyler düşünüyorum. Böyle direkt hazırlamış olduk. Test tüplerini de şuradan geçirip monte edeceğiz anlayacağınız üzere. Şimdi ben test tüplerini hazırlayayım. Ardından devam edelim. Arkadaşlar test tüplerimizi hazırladım ama şunu fark ettim. Şimdi tohum test tüpümüz de var ya. O yüzden 5 tane yetecek gibi, hatta belki boş test tüpü de takabiliriz. Çünkü messorlar biliyorsunuz aşırı nem seven bir cinsimiz değil. Belki 2 tane de boş susuz test tüpü takabiliriz ya da bir tane en azından. Ya da her sıraya bir tane olacak şekilde olabilir. O geldi aklıma. Yine de ben 5 tane hazırladım. Şimdi kuruluma geçeceğiz. Öncelikle Boş test tüplerimizi takalım. Çünkü bunları takmak epeyce zor olacak bileceğiniz üzere. İçinde karınca olan test tüpleri takacağız. Alttan başlıyorum. Direkt buraya oturtuyorum. Gayet pratik gördüğünüz gibi. Her test tüpüne ayrılan alan gayet yeterli. Hatta şöyle yapalım. Burası boş kalsın ya da dur. Buraya da takalım. En altın, en arka iki üst ve alt boş kalsın. Oralara test tüplerimizi takalım. Karıncalı test tüplerimizi takalım. Yine şöyle ortaya koyacağım bir tane de. Tohum test tüpünü olmadı buraya takarız. Buraya bir tanesini takarız. Aynen öyle ilerleyelim. Tamam. Şuraya da boş takalım. Şimdi anlatacağım sistemi. Buraya arkadaşlar bir tane karıncalı test tüpünü takacağız. Buraya da karıncalı test tüpünü takacağız. Buraya da tohum test tüpünü takacağız. Ne olacak? Altta bir tane tohum test tüpü, yani susuz test tüpü olmuş olacak. Üstte de bir tane boş, bir tane sulu gelecek. O dolduracak. Bir tane de yine su çok az olduğu için onu susuz sayabiliriz. Bir test tüpümüz olacak. Bence gayet dengeli olacak messorlar için. Ersin abi bir de kum göndermiş. Kumla bir setup yapsam mı yapmasam mı onu düşünüyorum şu an. Kum kullanmayı çok sevmiyorum bildiğiniz üzere beslenme alanlarımda. Genelde temiz tercih ediyorum. Temizlik açısından çok rahat oluyor çünkü. Kum koysam mı koymasam mı onu bir düşüneyim hemen. Çok az koyalım ya. Görsel bir formikaryum olacağı için bu. Kumu da ekleyelim. Hem uzun zamandır kullanmadığım için sizler için de bir farklılık olsun. Normalde kullanmamamın tek sebebi dediğim gibi bu temizlik olayı. Transfer vesaire esnasında düşündüğünüz zaman epeyce olayı zorlayacak bir şey aslında kum. Bayağıdır da kullanmıyorum. Yani video, hatta YouTube'a başladığımdan beri hiç kullandım mı onu düşünüyorum. Ama sadece bir tane Bedule Pallidula kolonimizde kullanmıştım. O da büyük sorun olmuş. Ama messorlar uyumlu canlılar. Messorlarda çok büyük sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Hani çok şekerli su vesaire de kullanmadığımız için sıkıntı olmayacaktır. Şöyle bir miktar kum da ekledim. Biraz daha görsellik katsın diye. Şöyle yemliklerimiz var. Bari onları da koyalım. Yapay bitkilerimiz de var. Onlardan da koyalım. Messorlar bunları genelde parçalıyor. Onları tecrübe etmiştim öncesinde ama. Şöyle bir tane yapay bitki koyalım. Bir şey katsın değil mi? Güzel çünkü bu. Bu formikaryum düzeni çok hoş olacak çünkü. Şöyle doğal duracak şekilde bir tane koydum. Bir de yemliğimiz var. Bu boyutta bir koloni için şu yemlik yetmeyecektir ama yine de besleme adına bizim için pratik olacaktır. Şöyle baktığımız zaman bir eksik görmüyorum ben. O zaman her şeyi kenara alıyorum. Burası biraz savaş alanına dönecek. Bir miktar pamuk da yanıma alayım çünkü tüpleri takarken çoğaltıcıya tıpa takmam gerekecek. Başlıyoruz arkadaşlar. Bana şans dileyin. Tohum test tüpüyle başlayalım ya. Ne dediniz o işe?
Öncelikle tohum test tüpünün üstündeki filmi çıkarayım. Burada da bayağı az şey kalmış bu arada. Tohum kalmış aslında ama üstten ekleriz çok gerekirse. Tohum test tüpünü yukarıya koymaya karar verdim. Fikir değiştiriyorum. Çıkaracağım için pamuğumu ayarlayayım. Bu arada size çok detay veremiyorum. Kusura bakmayın. Çok hızlı olmam gerekecek bu noktada. Tohum test tüpü messorlarda en hayati öneme sahip nokta diyebiliriz. Şöyle bunu içeri attım. Oo, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Hayır. Buradan kaçmıyorlar. Dur. Isırıyorlar, ısırıyorlar. Arkadaşlar ısırıyorlar. Böyle. Evet. Tamam. Öpüştürdük orayı. Yavaşça arkadan ittiriyorum. Hadi. Tamam. Keşfediyorlar şu an. Ben oraları görüyorum ama size maalesef gösteremiyorum onları şu an. Şu an hareket başladı oraya doğru. Şurayı kapatalım. Buradan kaçak olmasın. En son çok detaylı göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Böyle her şeyi bitirdikten sonra şunu içine dökeceğim. Onu bırakıyorum. Artık şu filmimize geçeceğim. Arkadaşlar ben bunu nasıl oraya takacağım ya? <laughs> Aşırı tırsıyorum şu an var ya. Elim ayağım titriyor. Hiç çaktırmadığıma bakmayın yani. Şu sulu olanı geçirelim. O biraz daha pratik olacak çünkü. Şimdi oradan kaçak çok olma ihtimali var. Hareket çok var çünkü orada. Oranın tüpünü pamuğunu şöyle ayarlayayım. Oo. Çok pis hareketlendiler. Aşırı triggerlandılar şu an. Aşırı aşırı hem de. Şu an bunu takmama ihtimali yok. Şöyle yapalım. Bunu çıkarıyorum ve direkt içeri koyuyorum. Hatta şöyle yapacağım. Onlar düşe dursun. Filmini de çıkarayım ki rahatsız olup aşağıyı keşfetsinler. Böyle direkt bırakıyorum. Kaçakları siz görürsünüz muhtemelen ama ben onları en son mesela şurada bir tane var. Bunu bunun içine attım. Bu iş artık böyle yapılacak. Yapacak bir şey yok. Şunları alalım. Şurayı bir kapatalım. Tamamdır. Hepsini çözeceğiz. Sakin. Sakin. Kovboy. Sakin. Bunu da aldım. Burada çıkıyorlar bu arada ama ters döndüklerini düşeceklerdir. Messorlar biliyorsunuz. Bu konuda hantal. O zaman bir sağ bir sol bir sağ bir sol ilerleyeceğim. En son en kritikleri yerleştireceğim. En dıştaki test tüpünü de çıkarayım. Çok rahat çıkıyor. Çok temiz, çok temiz, çok iyi. Hatta bunu direkt şöyle boşaltacağım arkadaşlar. Manuel. Çok stres olacaklar farkındayım ama yapacak çok da bir şey yok. Şimdi 3 tane işçi kaldı. Bunu da şuraya tıklayalım. Buradan bir kaçağımız var. En son masayı kontrol ederiz sizlerle birlikte. Şu an içerisi muazzam işçi kaynıyor. Aa, işçiler bu arada alttan çıkmaya başladı. Keşfediyorlar. Bu konuda da sıkıntı yok demektir bu. Şimdi en kritik aşamaya geldik diyebiliriz. Kraliçenin olduğu asıl test tüpümüzdeyiz şu an. Sıra onda. Şu test tüpü çok aşırı dikkat gerektiriyor. Şöyle alacağım. Böyle büyük bir koloniyi nasıl transfer edildiğini size göstermiş olacağım. Böyle bir temennim var şu an en azından. Yani elinizde böyle 500-600 işçi var neredeyse burada. Böyle bir işçi popülasyonda ne yapacağınızı gösteriyorum size bir nevi.
O konuda da yani biraz acemi durabilir yaptığım işler ama hiç kayıp vermeden ya da strese sokmamaya çalışarak halletmeye çalışıyorum bu işi. Şimdi bunları şöyle ilerlememiz gerekiyor. Çıkaracağım ve hiç sarsmadan, yani en az sarsmayı şeyiyle direkt takmaya oynayacağım. Evet, biraz sarsıldılar görüyorsunuz. Çok fazla kaçağımız var görüyorum. Taktık, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taktık taktık. Çok 5-10 tane kaçağımız var. Onları çok rahat toplarım. Hatta onları toplayıp devam edelim. Şöyle büyükler hatta onlarda ama. Şurayı bir kapatayım hemen. Burası bizi riske sokmasın. Çünkü içeride de nereden baksanız yine 100-200 tane işçimiz var. Belki 300 tane işçimiz var. Tamam. İçeri atıyorum hızlı bir şekilde. Isırma oğlum, ısırma. Eşek sıpası. Kurulumu yaptıktan sonra çok rahatlatacak bizi ama çok kalabalık bir kolonim olduğu için ilk baştaki o sistem geçişi zorlayacaktı bizi, biliyordum bunu. Şunları şöyle direkt bunları da hemen alayım. Kraliçeyi geçirdik ya, bundan sonra rahatım. Stres olacaklar biliyorum. Evet, çok fazla stres kafasına girecekler biliyorum, evet. Ama kurtarabiliriz. Buradan sonrası rahat. Tamam. Rahat şu an. Bir safe'e geldim şu an. Kafam bir rahatladı. Kraliçeyi geçirmek beni çok geriyordu çünkü. Şimdi bu son tüpümüz. Şurada birkaç tane daha işçimiz var ama bunları da alalım. Bu video kaç dakika olacak şu an, onun hesabını yapmaya başladım ufaktan. Bu tüpümüzü de çok yavaş çıkarıyorum. Yine bunlar bir stres oldu. Bunu üstten dökeceğim ya. Niye bu kadar sıkışmış ya? Heh. Burada yumurta yok diye görüyorum ama tamam, döktük. Bir tane de işçimiz var. Onunla birlikte de aşağıya da bunu taktım mı artık biliyorum kaçtıklarını. Var ya, o kadar stres olmamam lazım ki. Şurayı da kapattık mı? Tamam, şu an safe'iz. Kaçan işçileri topladıktan sonra safe'iz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde onları toplayacağım. 5, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Safe'deyiz. Elimi de ısırıyor adiler. Lan oğlum ısırma işte. Size yardım ediyoruz da. Eviniz küçüldü artık, üreyemiyorsunuz. Oo, ısırmaya hazır bir Messor işçisi, en sevdiğim. Koca ağızlarıyla beni ısırmaları. Daha iyi düşünülebilir mi ya? Beslenme alanı var ya. Ana baba günü. Görüyor musunuz bilmiyorum. Belki oralara zoom atarım ufak ufak. Ya bu videonun başlığını şey yapasım vardı benim. 8 oda bir salon, proje 1 falan yapasım vardı. Şu an şey, transfer cebelleşmesi. 40 dakikalık. Ay, ay. Kaçak bir Allah aşkına videoyu izleyip şey yapın bana. Abi 95. dakikada kaçak var. Abi aman diyeyim dikkat et falan. Yok böyle tek tek çok zorluyor ya. Dur, dur. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Sakin. Sakin Arif, sakin Arif. Ve görmüyorum ya nerede var nerede yok. Şimdi bunun kapağı açılabiliyor. Beslenme alanının da kapağı açılabiliyor. Ama çok çöp var. O çöpleri buraya atmaya değer mi? Değmez. Kesinlikle değmez. Şey yapabiliriz. Çoğaltıcıyı söküp, hatta öyle yapalım. Çoğaltıcıyı da ters çevireceğim. Beslenme alanında detaylı temizlik yapacağım. En mantıklı çözüm o olacak çünkü. Şuraya hemen tıkayalım. Çok iyi. Şu tarafa da tıkayalım. Bu da çok iyi. Bunun kapağı açılabiliyor dedim ya. Kapağını açacağım, ters çevireceğim. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Dökebildiğimi döküyorum.
Stres olmanın alasını yaşıyorlar. Yani bu koloniye bu kadar sert hiç davranmadım. Bu videoların başından beri var bu koloni, biliyorsunuz. Hiçbir zaman bu koloni bu kadar sert davranılmadı yani bu koloniye. Her yerdeler ya, her yerdeler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu galiba YouTube Türkiye'nin en kalabalık Messor kolonisi bu arada. Tam emin değilim ama. Şu an güncel herhalde en kalabalık kolonilerden biri en azından. Bakıyorum şöyle kalan var mı? Bak bak bak, görüyor musun? Bir tane. Bu videoyu böyle atayım ya. Onu düşünüyorum şu an. Bizimkilere bir danışırım ben bunu da. Arkadaşlar 52 dakikalık bir transfer videosu var. Bunu böyle atsam mı falan diye. Şimdi tek kalanlar bunlar. Doğru mudur? Doğrudur. Haksız mıdır? Doğrudur. Şimdi
Haksız mıyım? Doğrudur.
burada ana baba günü. Şey yazanlar oluyor bazen. 21. dakikadaki şu yerde iki tane karınca unutmuşsun falan. Bakıyorum şey meyve sineğiymiş yani. Olur ya böyle ufak sinekler. Şimdi şöyle yapacağız. Çöpü toplayıp bunu da ters çevireceğiz. Bu kadar basit aslında yapacağımız şey. Çok yoruldum şu an ya. Belim ağrıyor. Kaçak yok, tamam. Şöyle yapıp oradan çıkanları mı ayıklasam direkt, o da mantıklı hareket. Şöyle dursun. Oradan kaçsınlar, ben oradan aşağıya ittireyim hepsini. Şu an içeride ortalama 40 tane falan işçi kaldı bu arada beslenme alanında. Ardından kapatabiliriz. Ben bunları hızlı bir şekilde temizleyeyim ve devam edelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler bu arada. Olayı anlatayım. Sonra bakın burada da bir işçi var. Her yer işçi dolu şu an ya. Masanın üstünde işçi görüyorsanız kızmayın yani. Şuradan kaçmalarına izin verip aşağıya süpürüyorum onları. Şu yöntemle. Hani bir kaçak yer arıyorlar, oradan aşağı düşüyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bu yöntemle hepsini ayıklayayım, ardından kapanış partiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık toplamda 2 saat uğraşın sonunda transferi gerçekleştirdik. Aslında transfer tam anlamıyla bitti sayılmaz. Neden? Çünkü görüyorsunuz ki beslenme alanında epeyce fazla işimiz var. Size şöyle yakından da göstereyim hemen. Aslında çok güzel bir kurulum oldu. Yani gerçekten kullanacağınız kurulumlar arasında yapabileceğiniz en iyi dizaynlardan birisi bu. 8'li çoğaltıcı dile kolay yani. Hani gerçekten fazla karınca demek. Yani bu temizlikte, bu dizaynda şöyle koyayım hatta konuşayım biraz. Yapabileceğiniz en iyi kurulum mantığı ama çok büyük bir kolonim olduğu için elimde yaklaşık belki 600-700 işçili bir koloni var yani. Bütün hepsinin transfer olması, düzene alışması vesaire uzun sürecektir muhtemelen.
O biraz tedirgin ediyor ama onun dışında kraliçe çok relax bu arada. Kraliçe şu test tüpünde tam da şurada görüyorum ben gözle. Olmadı size makro çekimle onları biraz daha yakından gösteririm. Ama bir o kadar da şu an beslenme alanında bir kargaşa var gördüğünüz üzere. Bu biraz benim kolonimin büyüklüğünden kaynaklanıyor. Ben olsam ne yapardım? Yani en temelde ne yapardım? İşte tek test tüpüne sığacak bir kolonim varken bunu kullanıma açardım ve diğer test tüplerinin olacağı yerlere pamuk tıkardım. Ardından her büyüme gerektiğinde bir test tüpü ekleyerek devam ederdim. Bu şekilde bu kurulumu çok daha temiz kullanabilirdik. Onun dışında size şöyle havalandırmasını göstereyim. Havalandırması mantık açısından bana çok hoşuma gitti. Şöyle, eğer çok havalandırma gerektirmeyen bir durum varsa birini kapatabileceğiniz bir opsiyonunuz var. Şöyle devam edersiniz ama fazla havalandırma göz çıkarmaz mantığıyla ilerleyip ben iki havalandırmayı da açık bırakma taraftarıyım. Yine işte besleme yaparken bunu rahatlıkla alıp geri kapağını kapatabiliyorsunuz. Kapak dizaynı da hoş. Yine sineklik, mesela diyelim küçük bir tür bakacaksınız. Tetramorium olabilir bu. Vidalarını söküp çift sineklik, çift kat sineklik yapabileceğiniz bir tasarım. Yani bunlar sabit değil. İstediğiniz zaman değişebiliyor. O yönden de güzel. Şöyle bir 360 derece çevireyim etrafını. Size asıl bizim bütün test tüplerinin bağlandığı odacığı göstermek istiyorum. Buranın mantığı ve dizaynı da gayet hoş. Şöyle biraz aşağı indirip zoom atayım. Daha rahat görün. Şu şekilde bir dizaynımız var burada ve bu dizayn gayet yeterli. 8 tane test tüpü ortada birleşiyor ve yukarıya çıkan burada zemine değdiği için rahat bir şekilde çıkıp inebiliyorlar baktığınız zaman. Şurada çıkışlarını görebilirsiniz mesela. Bu dizayn da gayet iyi ama yukarıdaki dediğim gibi bu kargaşa ne zaman bunu keşfeder ya? Kesin keşfedecekler çünkü feromon dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Feromonlar sayesinde iletişime geçiyor bildiğiniz üzere karıncalar. Ve birbirlerine işte ben seni tanıyorum, sen benim kolonimdensin, işte kardeşim canım dedikleri andan itibaren yukarı aşağı iletişim sağlanacak ve aşağıdaki boş test tüplerine geçecekler. Şöyle diğer taraftan da göstereyim. Yem test tüpündeki karıncalarımız da gayet iyi durumda. Görüyorsunuz buradan işte çıkıp girmeler başladı. Diğer test tüplerinin keşifler başladı. Aşağıdan çekim yapacağım bir de. Onu videonun sonunda çekerim muhtemelen. Araya koyuyorum şimdi. Aşağıdan da baktım ve gayet bütün test tüplerine erişim başlamış. Onu da görebiliyoruz. Mesela şurada bir tane karıncamız var. Bu yeni test tüplerinden. Şöyle arkadan da göstereyim. Ve dizayn olarak da şu şekilde bütün test tüplerini görebiliyoruz. Su seviyelerini görebiliyoruz. Sadece şöyle bir mantıkla ilerlemek lazım. Karanlık yapma adına diyorum bunu. Sağdan ve soldan şu şekilde birer parça asetat kağıt kestiğimiz zaman karanlıkta yapabiliyoruz baktığınız zaman. Çünkü üstten bir karanlığımız var zaten. Veya bunu uygun bir rafa koyarsak bu da bizim işimizi görecektir. Dediğim gibi büyük bir koloniyi transfer ederken bu tarz şeylerin yaşanması gayet normal. Hani bir kargaşanın yaşanması normal. Hatırlayın, Proje 1 kolonisini üçlüden beşliğe geçirirken de böyle bir telaşın yaşandığını size bahsetmiştim. O videoyu izlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz. Yani bu biraz benim koloninin fazla büyük olmasından. Benim en çok hoşuma giden taraflarından biri de bu böbrek diyebileceğimiz, ben artık buna böbrek olarak adlandırmak istiyorum, tasarım oldu. Şöyle 3x yapayım daha Net göstereyim size. Bu tasarım bütün koloninin tek bir yerde buluşmasına, iyi de bir havalandırma sistemi olmasını aslında sağlıyor. Bütün test tüpleri çok temiz bir şekilde giriş çıkışını görebiliyoruz. Bu da size daha detaylı videolar çekmemi aslında ön ayak sağlayacak diyebiliriz. Çünkü plexi malzeme, ona da biraz değineyim. Plexi malzeme olması da iyi. Yani kullanabileceğiniz camdan sonraki en temiz malzeme. Cam olmasını tabii ki tercih ederiz ama kesilebilir, kullanılabilirlik anlamında da plexi iyi bir malzeme zaten. Bunun örnekleri yurt dışında da var. Türkiye'deki örneği olarak da Ersin abiye dediğim gibi başvurabilirsiniz. Ya bu çok reklam gibi anlaşılmasın. Ersin abi sağ olsun, yani bu formikaryum için benden bir ücret talep etmedi ama sevmesem önermem. Yani şu andan itibaren onu kesinlikle anlayabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Gerçekten bir şey beğeniyorsam sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Bir akvaryum kurduk örneğin. Yani çoğu kişiden destek alabilirdim bu konuda, biliyorum. Hatta bazı işte bizim moderatör ekibinden insanlar da dedi abi şuradan destek al, abi buraya söyle falan. Yani belki orayla ilgili bir problem yaşayıp size anlatamayacağım diye her şeyi cebimden karşıladım. Akvaryum videosu da çektim bu arada. Bugün onu da çektim. O da yakında sizlerle olacak. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizin için video. Biraz uzun oldu muhtemelen. Biraz başınızı ağrıttıysam affola. Yine ben detaylarla sona müzikli bir şeyler koyuyorum ya. Ondan eklerim buraya. Böyle en azından şu kargaşada bile olsa makro çekimler sizi biraz da rahatlatacaktır. Gelin o zaman kapanışa geçelim. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, biraz ortalığın içine ettik ama <laughs> güzel olacak, güzel. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bizim elimizden bir uçan bir kaçan, onlar bile kurtulamıyor baktığınız zaman. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.